Bu tekeler oldukça büyük. Cinsi ne?
Cinsi Honamlı abi. Antalya tarafında yetişiyor. Bazı bölgelerde sahil kısmında yetişir. Birinci sınıf aşiret tekesi abi. Honamlı yörüklerine ait bir teke. Her yerde bulunmaz. Sadece Antalya yöresine aittir. İşte kaç kilo?
Kaç kilo geliyor?
160 kilo geliyor abi. Türkiye'nin en büyük davarı, iddia eden varsa karşısına rekor olarak çıkabilirim. Şu an için Türkiye'deki en büyük teke yani. Şöyle de bakabilirsiniz.
Az önce pazarlık yaptınız. Kaça verdiniz?
Abi 1600 liraya verdik, Hüseyin amca diye birine verdim. Kıramadım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin.
Hüseyin Bey, Türkiye'nin en büyük tekesini aldınız.
Evet. Şimdi nüfus kalabalık olduğu için büyük mal kesmekten de zevk alıyorum. Eti de çok çıkıyor. Onun için her sene en büyüğünü almak gönlümden geçiyor. Allah da kısmet ediyor. Alıyor. Şu tekeyi 1600 liraya aldım. Allah bayramda çorumuzdan çocuğumuzdan kesip yemeği nasip etsin cümlemize.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bu yana baktım, bu yana bakın.
Şöyle bak abi. Hah.
Abi sen şuradan bir çek de şu tabelanızı da çekelim.
Allah şuna iste bakayım.
Şöyle röportaj yaparız. Buyurun abi, Adana hayvan pazarında satışlarımız başlamıştır. Türkiye'nin rekor keçileriyle. Adana bir teke görsün.
Getir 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 onu da getir getir.
Büyük tekeyi de getir canım. Daha büyüğü de var. Hadi bakalım.
Ses alıyorsa bir pazarlık atıverek.
İyi bir röportaj yap şöyle.
O beyaz daha mı büyük abi?
Büyük tekeyi getir, köşede yatıyor.
Boyu da getir boyu.
Heh.
Özellikle çekmesene dayı. Şu özellikle şurayı da çek.
Hadi bakalım.
Reklam olarak.
Evet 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 reklam olarak al bunları kardeş.
Şey yapıyorum.
Gel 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 gel.
Getir tosunum getir.
Adana'da eşi benzeri var mı acaba?
1,5.
1.300 olur mu?
1,5 güle güle hayrını gör.
Araya girin, araya girin, halledin yapın bu işini adama.
1.400.
Güle güle hayrını gör.
Hayırlı gör.
Satıldı.
Gösteremiyor ya şöyle.
Hayır.
Abi bunun burası koçu muydu?
Sağ ol İbrahim abi sağ ol.
Bir de birini daha tutmaya çalıştı şöyle. Yanında yanında beraber beraber.
Ha iki tane mi?
He he.
110 hayvan. Yok süsmez. 110 hayvan getirdik.
Fiyatları nasıl hayvanların?
Valla fiyatlarını belediye biraz farklı koymuş ama biz 14'e veriyoruz.
Canlı kilo
Canlı kilo 14.
yani ortalama bir hayvan kaç paraya denk geliyor?
Evet. Ortalama 1 milyar 100, 1 milyar civarı.
Şu ana kadar ilgi nasıl? Tüketiciler alıyor mu?
Şu an için iyi. Şu an için alıcı da memnun, satıcı da memnun şu an için.
Kurbana yakın fiyatlar nasıl olur? Değişir mi acaba?
Tahmin etmiyorum. Aynı böyle gider yani. Bizim mallarımız hep birinci sınıf mal olduğu için ilk önce de öyle gider, en sonunda da böyle gider yani. Hayvan %65 randımanlı hayvan. 9 aylık besi %65. Hayvanımız süper yani. Ha, sen de görüyorsun burada göz önünde. İmamoğlu.
Kaç lira bu şimdi?